İtiraf ettiren, itiraf ettiren kişi benim. Yani şifrelemeyi. Nasıl şifrelendiğini. Bakın hırsızlığın daniskasını anlatıyorum şimdi, kumpasını. Şimdi bizde T C numaraları yok mu? T C kimlik numaraları.
Evet.
T C kimlik numarası niye çıktı Hadi Bey? Her yerde o kullanılsın diye değil mi? Ehliyette onu kullan, nüfusta onu kullan, tapuda onu kullan, üniversite sınavında onu kullan, başka bir yerde onu kullan. Herkesin müstakil, kendine ait bir numarası var. Ve o numarayı her yerde kullanıyorsunuz. Ya ben bu askeri lise ve harp okulu sınavlarına baktım. Bir de aday numarası var. Biliyor musunuz? T C numarası var. Bir de aday numarası var.
Aday numarasını niye koymuşlar?
Ben de onu sordum. Dedim ki bunda çok büyük bir bit yeniği var. Bu iki bin on altı Ekim ayıdır bu olayın olduğu.
Yani on beş Temmuz'dan sonra.
Evet, on beş Temmuz'dan sonra iki bin on altı Ekim ayıdır.
Hı hı.
İlgili subayı, bu komisyonlarda görev almış subayla mülakat yaptım. Çay içerek, kahve içerek. Çocuk işte hak yemeden vesaireden falan konuşulurken çocuk itiraf etti. Dedi ki ben onlardanım komutanım dedi. Maalesef dedi. Ve dedim ki bana sadece şunu söyle. Niye aday numarası var? T C numarası varken niye aday numarası var? Aday numarasını çocuk anlattı. Nasıl anlattı biliyor musunuz? Her şeyiyle. Dedi ki komutanım her sene bize muayene komisyonunda olanlara, yani doktorlara, mülakat komisyonunda olan subaylara, e, beden eğitimi sınavında olan subaylara, onlara bir liste gelirdi dedi.
Hı hı.
sekiz haneli, altı haneli işte neyse bir aday numarası var. Üçüncü ve her sene bu değişir dedi. Örnek veriyorum şimdi. Üçüncü ve dördüncü rakamının toplamı dokuzdan büyükse aday numarasında bu bizden demektir. Hizmetten, onların tabiriyle hizmetten demektir. O zaman yüzüne bile bakmadan geçirirdik biz dedi. Eğer dokuzdan küçükse o zaman da yine yüzüne bakmadan onu elerdik dedi.
Biz kimin örgüt üyesi, kimin örgüt üyesi olmadığını bilmezdik dedi.
Hocam paşam bu şeytanın aklına bile gelmeyen bir şey.
Ya bir dakika, şimdi bak daha büyük bir şey var. Peki bunu kim veriyor dedim. Bu aday numarasını kim veriyor? Her sene, her sene şeyde bir şey yapılıyormuş. Komisyon kuruluyor. Bu komisyon sabitlenmiş. Mesela Deniz Kuvvetleri'nde ve diğer kuvvetlerde.
Nerede? Evet.
Bu komisyonlarda örgüt müracaat eden bütün adamlarını adamlarına göre bir aday numarası tesis ediyor. Çünkü örgüt deşifre olmasını istemiyor. Herkes tarafından bu bendendir, şu bendendir, bilmem ne nedendir. Öyle bir şey. Yani eline bir liste verip de komisyon üyesinin şu isimli şahıs geldi bunu geçir, şu isimli şahıs geldi bunu geçirme dememek için bütün örgüt kendi yetiştirdiği öğrencileri, daha doğrusu sınav sorularını verdiği öğrencileri bu sefer mülakattan ve sağlık muayenesinden geçirtmek için bir liste yapıyor. Bu listeye göre aday numaralarını buna göre atıyor. Kendisininkileri mesela üç ile dördün toplamı dokuzdan büyük olacak şekilde veya işte altıdan büyük, beşten küçük neyse.
Hı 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 hı.
Bunun bir şifrelemesi var. Bu iddianamelerde var zaten. Ve ondan sonra diğerlerine de bunun aksini veriyor. Şimdi bu şifrelemeye göre sekiz haneli de işte üç ve dördün bilmem rakamının şu rakamdan büyük olması yüzde üç, yüzde dört olması lazım normal dağılıma göre, olasılık hesabına göre.
Hı hı. Hı hı hı.
Bizde ne kadar biliyor musunuz? Yüzde doksan sekiz nokta yedi. Bu ne demek biliyor musunuz?
Ele geçirmişler.
Bu, bu ne demek biliyor musunuz? iki bin yılından itibaren askeri okullara giren herkesin çok ciddi şüpheyle bakılması demek. İşte FETÖ bu. Sadece ankesör ve ByLock'a bakarsan bu hırsızları yakalayamazsın. Eğer sen sınavlarda itirafçı ifadelerinde matematikten üç dört yanlış, fenden iki üç yanlış, değişebilir bu. Bu bunları yapanlar kimler diye bakmazsan bunları bulamazsın.
Karşılaştırması lazım.
Tabii FETÖmetrede bunu yaptım ben.